Herkese hoş geldi arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Hep birlikte kutu açılımına başlayalım. Hemen yanlışlıkla buraya bastık. İlk önce buradan başlıyoruz. Buraya geldik. Buraya geldik arkadaşlar. Şuradan küçük bir şey açıyoruz. Bir şey geliyor. Neydi? Adını unuttum da. Güzel bir şey mi? Mal olur. Güzel. Sıkıntı yok. bir milyon. Takas için kullanırız. Sonra arkadaşlar buna geçelim. Daha bitmedi tabii ki de. Şu program fişine geçelim. Buradan dört tane açıyoruz. Şöyle bir şey geliyor tekrar. Ne geliyor? Güzel bir şey mi? doksan birlik Ezolateha. Güzel. Güzel. Ee, şimdi arkadaşlar bir dakika, yetiyor mu bizim şeyimiz? Bizde kaç var? Hemen bir şuna bakacağız. Oyun dondu. Bize bin dokuz yüz yirmi var. Şimdi şuraya bir gelelim. Takasa geldik. Hmm, seksenler geri gelmemiş daha. Niye gelmemiş bunlar? Hmm. Ee, arkadaşlar bunlar gelmemiş. Video bu kadar değil tabii ki de. Az oldu ama. Şimdi sizin için bir pazara gelelim. Bir dakika. Şu Müller satılmıyor. Sat. Tam e, on beş bin. Bir satılmadı arkadaşlar. Hep satıyorum. Öyle satılmamış. Şimdi bir maçımıza geçelim. Maç başladı. Ronaldo santra başlıyor. Ronaldo gökkuşağı Ronaldo. Ronaldo mükemmel bir gol.
Hemen arkadaşlar geçiyoruz. O Ronaldo kaydı. Topu alıyordu Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'ya faul verdi hoca. Sarı kart mı? Yok değil. Hızlıca bir pas verdi. Beckham yanlış bir hareket. Hiç sıkıntı yok diyorum. Hiç sıkıntı yok. Gel oradan. Allah veremedik. Ne? Nasıl tutmuyoruz lan? Söyle. Hadi topu al diyecektim. Koş oraya. Dembele. Hop Dembele'den mükemmel bir hareket. Ve Dembele değil. Niye ama şimdi gol yiyecek. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Hayır. Tekrar bir kor ay korner. Penaltı diyorum. Hocam ne yaptın ya? Hocam bir işte bu Thiago Silva. Yere düşmüyor Thiago Silva. Mükemmel Aldafsar'dan bir şut. Ne oldu oğlum orada? Niye yavaşladı acaba Aldafsar arkadaşlar? Şimdi biz başlayacağız. Şimdi biz başlayacağız. Hı. Lan onlar niye baş... Neyse. Oy, Ronaldo ne yaptın be? Ama gol olmayacak dermişim. <laughs> Mükemmel bir gol. Hemen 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 devam edelim. Arkadaşlar yakında büyük bir kutu açılımı gelecek. Ee, bayağı toplayacağım. Bayağı e, büyük bir kutu açılımı gelecek. Bunlar da en düşükler arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şu an çok kötü yapıyorum kutu açılımlarını. Taç kullanıyoruz. Ronaldo. Ve Ronaldo'dan mükemmel bir gol. Arkadaşlar bir de yakında ım, vlog da gelebilir. Ya bizim mahalle ya da bizim ev. Ve gol. Kaydık. Kayıyoruz. Mükemmel bir savunma. Dembele'den mükemmel bir gol. Olur mu? Olur.
Arkadaşlar öylesine kayıyorum. Zaten yeneceğimi biliyorum. Arkadaşlar Berke'yi size tanıtmıştım. Belki Berke de şey yapabilir arkadaşlar. Hesap açabilir. Tanıştırırız sizle de. Mükemmel. yedi iki. Sergio Busquets. Geçtik. Bak sizin için şey yapıyorum, offside. Oo. Oo. Hocam. O sanki penaltıydı. Sanki hocam. Zaten yedi iki. Hoca vermez yani, biraz acır. <laughs> Arkadaşlar Berke arıyor. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Hop.
Ben katıldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Berke geldi. Ve maç bitti arkadaşlar. Ee, abone ve like atarsanız çok seviniriz. Bay bay.